Evet, karşımızda kaya sarmaşığı. Sarmaşığın çıkış noktasını görüyorsunuz. Ve kayaya nasıl tırmandığı da gözler önünde. Evet, devasa bir şekilde kayayla bütünleşik vaziyette yaşamaya çalışıyor. Evet. Evet. Antalya, pardon, Adana Aladağlar ilçesinde yer alan kaya sarmaşığı
Ben de buradan gideceğiz zannediyorum.
yaklaşık elli altmış metre boyunda görülmesi gereken güzelliklerden bir tanesi. Evet. Sarmaşığımızın hemen dibinde de bir kaynak suyumuz bulunmakta. Şu anda bisiklet grubumuz sularını doldurmakta.
Sabri.
Evet.
Sabri. Tamam şimdi anladın mı? Yap, yapıyor, yapıyor, oluyor mu? Oluyor mu? Sabri.
Evet, devasa bir sarmaşık. Evet, birazdan biz de, ben de suyun tadına bakacağım. Evet, sarmaşıktan tüm sevenlerine elveda. Evet, Dursun abimiz yine burada.
Eyvallah. Bin yıllık sarmaşık.
Evet. Sarmaşıkla ilgili bilgi sahibi misiniz?
Yok değilim. Ee, İzzet Bey bir şeyler söyler mi? Şeyden alabilirsin.
Kimden? Neyse, eski yaşlı bir sarmaşık olduğunu biliyoruz.
Bin yıllık sarmaşık olarak diyorsun.
Bin yıllık olduğu tahmin ediliyormuş. Zaten bu kadar bu kadar kayayla bütünleşik vaziyette büyüyebilen ender sarmaşıklardan birisi.
Ağaçla bütünleşmiş.
Toroslara has. Torosların çeşitli yerlerinde bu tür sarmaşıklara rastlanabiliyor. Şimdilik bu kadar.